Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudûr ve şifâun limâ fis-sudûr ve huden ve rahmetun lil mu'minîn. Sadakallahul azîm. Muhterem kardeşlerim, bizleri böyle bir cuma gününe, cuma vaktine daha ulaştıran Yüce Rabbimize hamdolsun. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, nuru hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, okumuş olduğum ayeti kerime Yunus suresi 57. Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ey insanlar! Size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdekine bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Aziz kardeşlerim, Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bütün insanlığa bir açıklamadır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim hayatımıza anlam katar, gönlümüze şifa verir. Dünya ve ahiret mutluluğu kendisinde saklıdır. Yüce kitabımız Kur'an hayata hayat katar. Kur'an kulların dosdoğru yolu bulup dünyada huzurlu bir hayatı yaşamak ve sonuçta ahiret mutluluğunu kazanmak için gerekli tüm temel prensipleri ihtiva eden hidayet rehberidir. Yol göstericidir, kılavuzdur.
Kur'an-ı Kerim Rabbimizin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilahi vahyidir. Kıymetli kardeşlerim, işte Yüce kitabımızı Yüce Rabbimiz bize şöyle anlatıyor. İşte bu bütün insanlara bununla hem uyarılsınlar, hem Allah'ın ancak bir tek ilah olduğunu bilsinler, hem de akıl sahipleri öğüt alsınlar diye yapılmış bir bildirimdir. İbrahim Suresi 52. ayet-i kerime. Yine Tekvir Suresi 27 ve 28. ayet-i kerimelerde o içinizden doğru yola yönelmek isteyen kimseler için öğüttür buyuruyor. Neml suresinde 77. ayet-i kerimede şüphesiz o müminler için bir hidayet rehberi ve rahmettir buyuruyor. Yine Sad suresi 29. ayet-i kerimede bu mübarek kitaptır ki onu sana insanlar ayetleri üzerinde iyice düşünsünler, akıl izan sahipleri ondan dersler, öğütler alsınlar diye indirdik. Yine Zümer suresi 27. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz muhakkak ki biz düşünüp ders alsınlar diye insanlar için bu Kur'an'da her türlü örneği ortaya koyduk buyuruyor. Yine Bakara suresi 2. ayeti kerimede kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bu kitap onda hiç şüphe yoktur. O muttakiler için yol göstericidir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Kur'an-ı Kerim'in muttakilere yol gösterici olduğunu bildiriyor. Daha sonraki ayet-i kerimelerde de Rabbimiz 3. 4. ve 5. ayet-i kerimelerde de 3. 4. ayet-i kerimelerde muttakilerin kimler olduğunu anlatıyor. 5. ayet-i kerimede ise muttakilerin, yani Kur'an'a tabi olanların, Kur'an'ın gösterdiği yoldan gidenlerin kurtuluşa erdiklerini Yüce Rabbimiz bizlere bildiriyor.
Yine Yüce Rabbimiz Bakara Suresi 185. ayeti kerimede Yüce Kitabımız Kur'an'ın doğruyu eğriden ayırma, gidilecek yolu bulma konusunda açıklamalar ve insanlara rehber olarak indirildiği ifade ediliyor. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Kitabımız Kur'an, Rabbimizi bize tanıtan, ona nasıl inanacağımızı ve inancımızı nasıl yaşayacağımızı, öncelikle ona karşı, kendimize karşı ve yaşadığımız hayata karşı sorumluluklarımızın neler olduğunu ve bunları nasıl yerine getireceğimizi bildiren Yüce Rabbimizin Allah'ın elçisi seçtiği Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aracılığı ile biz kullarına gönderdiği yüce kitabın adıdır Kur'an. Kur'an'ı hayatımıza kılabilmemiz için, onu kendimize düstur edinebilmemiz için her şeyden önce yaratılışımızın gayesini iyi anlamamız, imanda derinleşmemiz, İslamiyet'in hakikatlerine yürekten inanmamız ve sadece onu ikame etmek için yaşamamız lazımdır. Neden yaratıldığımızın bilincinde olmamız gerekmektedir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Yüce Rabbimiz. Demek ki bizim asıl görevimiz Yüce Rabbimize kulluk etmek. O kulluğu nasıl yapacağız, yerine getireceğiz? Yüce Rabbimizin Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bize gönderdiği yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza yansıtarak, onu kendimize düstur edinerek. Kıymetli kardeşlerim, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de hayatın her dilimine, her anına ait mesajlar ve türlü problemlere çareler mevcuttur. Resul-i Ekrem Efendimiz'e ve ashab-ı kirama çok şeyler söyleyen bir ayet, aynı inanç ve teveccühle onu okuyup dinleyen günümüz insanlara da pek çok mesajlar vermektedir. Yeter ki biz onu anlama gayretinde olalım. Yeter ki biz onu okuyalım, anlayalım ve hayatımıza yansıtma kararlılığında olalım.
Kıymetli kardeşlerim, kulların, yani biz insanların hayatlarını, yaşam biçimlerini, düzenlerini ona göre düzenlesinler diye Allah-u Teala tarafından gönderilen yüce kitabımız Kur'an, insanları kurtuluşa, hidayete, hakka ve en doğruya götürendir. Bu dünyada. Bu dünyanın sonucunda da yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim kendisine tabi olanlara cennet kılavuzu olandır. Cennete götürendir. Maide suresi 16. ayeti kerimede Allah kendisinin izniyle rızasını arayanları o kitapla kurtuluş yollarına erdirir. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Onları dosdoğru bir yola iletir buyuruyor. Demek ki Yüce Rabbimiz o kitapla, yani Kur'an-ı Kerim'le, o Kur'an-ı Kerim'e uyanları karanlıklardan aydınlığa çıkardığını, dosdoğru yola ilettiğini bize Maide suresi 16. ayeti kerimede haber veriyor. Kıymetli kardeşlerim, İmam Malik'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylemiştir. Size iki şey bırakıyorum. Bunlara uyduğunuz, bunlara tabi olduğunuz müddetçe asla sapıtmayacaksınız. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti buyuruyor Peygamber Efendimiz. Demek ki bizim bu dünyada mutlu olmamızın, ahirette de cennete kavuşabilmemizin anahtarı yüce kitabımız Kur'an ve Peygamber Efendimizin sünnetidir. Kıymetli kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem azabından kurtuluş olan Kur'an-ı Kerim'in nazil olmaya başladığı Ramazan ayının artık arefesindeyiz. Şu anda Ramazan-ı Şerif'e yaklaşmanın heyecanını yaşıyoruz. Onun rahmetinden istifade etmek için kıymetli kardeşlerim, Kur'an'a sarılmalıyız. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza düstur edinmeliyiz. Her zaman söylüyoruz. Ramazan'ı şerif yapan, Ramazan'ı sultan yapan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in o ay içerisinde indirilmeye başlamasıdır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde insanlar öyle bir zamanı idrak edeceklerdir ki o dönemde Kur'an bir vadide, onlar başka vadide olacaklardır. Evet. Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, sanki şu anda da onu yaşıyoruz. Kur'an başka bir vadide, biz başka bir vadideyiz. Tabi şöyle diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim her daim elimizde. Evimizde de var. Hatta evimizin en müstesna yerlerinde asılı, görsel olarak duruyor. Ona saygı duyuyoruz. Abdestsiz elimize almıyoruz. Hem de en güzel kılıfların içerisinde diyebiliriz. Peygamber Efendimiz insanlar başka vadide, Kur'an başka vadide buyururken fiziki olarak değil kıymetli kardeşlerim, onu hayatımıza yansıtmayacağımız anlamında söylüyor. Kur'an-ı Kerim'i okuyacaklar. Hem de en güzel şekilde okuyacaklar. Kur'an-ı Kerim okuma yarışmaları yapacaklar. Ancak okuduklarını anlayıp hayatlarına yansıtmayacaklar anlamında söylüyor. Onlar başka vadide, Kur'an başka vadide olacak. Muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okumuyoruz. Okuyanlarımız da anlamaya çalışmıyor. Anlayanlarımız da hayata yansıtmıyor. Dolayısıyla tam manasıyla okumadığımız, anlamadığımız ve yaşatmadığımız için başkalarına da yüce kitabımızı anlatamıyoruz. Peygamberimizin hadisi şerifinin tecellisi Kur'an başka vadide, biz başka vadideyiz sözü işte bunu işaret ediyor. Maalesef Kur'an-ı Kerim üzerine tahsiller yapanlarımız, doktora yapanlarımız da okudukları ayetlerin felsefesini yapmak, insanları mutlu etmek, insanların mutlu olacağı şekilde Kur'an-ı Kerim'i ve Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini yorumlamakla meşguller. Daha çok alkış almak, daha çok maddi manevi, keşke manevi olsa, maddi kazançlar elde etmek, ekranlarda daha çok oy göstermek için insanların istedikleri ya da bulundukları yerdeki güçlere karşı sempati uyandırmak, onların hoşlarına gitmek, onların hoşlarına giderek bulundukları dünyalıkları yükseltmek, makamlarını, mevkilerini yükseltmek çabasındalar kıymetli kardeşlerim. Yüce Rabbimiz ayeti kerimesinde Şöyle buyuruyor Sad suresi 29. ayeti kerime. Bu Kur'an ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Bazıları düşünüp de ibret alalım derlerken kıymetli kardeşlerim, sanki 1400 yıldır Kur'an-ı Kerim'i hiç kimse yorumlamamış. İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam-ı Maliki, İmam-ı Hanbeli, Maturidiler, İmam-ı Gazaliler kimse okumamış, yorumlamamış, Kur'an-ı Kerim'in ne anlatmak istediğini bize bildirmemiş. İlk defa sanki bazı hocalarımız yeni yorumluyorlar bu ayetleri, kendi kafalarına göre yeni şeyler ortaya koymaya çalışıyorlar. Bu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini düşünsünler, akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz diyor Peygamberimize bir mübarek kitaptır derken Peygamber Efendimizin sünneti ışığında düşünmek lazım. Peygamber Efendimizin sünnetine, hadislerine muhalif olarak biz kıymetli kardeşlerim bir görüş beyan edemeyiz. Çünkü Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimizin kendisinden bir şey söyleyemeyeceğini, onun söylediklerinin Kur'an olduğunu, Kur'an'ın dışında bir şey söyleyemeyeceğini, Kur'an'dan söylediğini bizlere ayet-i kerimesiyle bildiriyor. Yine birçok ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz'i kendisiyle birlikte anarak Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin buyuruyor. Yine Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin buyuruyor. Yine Allah'ın Resulünün sesinin üzerine seslerinizi yükseltmeyin buyuruyor kıymetli kardeşler. Kur'an-ı Kerim evrenseldir. Peygamber Efendimizin sünneti de evrenseldir. Her zamana, her mekana, her tarihin her safhasına ta kıyamete kadar hükmünü kaybetmeyecektir. Yüce Rabbimiz İsra suresinde de 9. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki bu Kur'an en doğru yola iletir. İyi davranışlarda bulunan müminlere kendileri için büyük bir mükafat olduğunu müjdeler buyuruyor. Sohbetimizin başında da söylediğimiz gibi kıymetli kardeşlerim, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim kendisine tabi olan, kendisini hayatına düstur edinenleri cennete götürür. En büyük mükafatla müjdeler.
En'am suresi 155. ayeti kerimede de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Bu Kur'an bizim indirdiğimiz bereket kaynağı bir kitaptır. Ona uyun ve Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Evet kıymetli kardeşlerim. Bize merhamet edilsin, Rabbimiz bize merhamet etsin istiyor isek, bu dünyada huzurlu, bu dünyanın sonunda da kelime-i şehadetle cennete ulaşmak istiyor isek, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'e uymalı. Yüce Rabbimizin Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bize bildirdiği emirleri yerine getirmeli, yasaklardan da kaçınmalıyız. Kur'an-ı Kerim'i okumaktan maksat kıymetli kardeşlerim, onu anlamak, anlamaktan maksat onun hükümleriyle amel etmek ve onun gösterdiği yoldan gitmektir demiştik. Evet kıymetli kardeşlerim, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'i okumalı, okuduğumuzu düşünmeli, Kur'an üzerinde kafa yormalıyız. Kur'an-ı Kerim'i kendimize dost edinmeli, arkadaş edinmeliyiz. Sohbetimizin başında okumuştuk. Yunus suresi 57. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz, ey insanlar, işte size Rabbinizden bir öğüt, kalplere bir şifa ve insanlar için yol gösterici bir rehber ve rahmet olan Kur'an geldi buyuruyor Yüce Rabbimiz. Bu ayeti kerimede kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in dört özelliği bizlere bildirilmektedir. Bunlar Rabbimizden bir öğüt, kalplere bir şifa, insanlar için bir rehber ve herkes için rahmet olan kitap. Demek ki Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim öğüt, şifa, rehber ve rahmet imiş Rabbimizin ifadesiyle. Yine kıymetli kardeşlerim, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimizin en büyük mucizesidir. Her peygamberin bir mucizesi vardır. Peygamber Efendimizin mucizesi ise Yüce Kitabımız Kur'an'dır. Tabi birçok Peygamber Efendimizin mucizeleri vardır. Ancak Kur'an-ı Kerim'den sonra diğerlerini saymaya gerek yoktur. En büyük mucizedir Kur'an-ı Kerim.
Kıyamete kadar hükmünü sürdürecek, insanlara öğüt, insanlara şifa, insanlara rehber ve insanlara rahmet olan bir kitaptır. Peygamberimizin de en büyük mucizesidir. Peygamber Efendimiz kalpleri yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ile fethetti. Gönülleri onunla nurlandırdı. İnsanlığı onunla hidayete ulaştırdı. Maalesef elbette diğer ilimleri okumalıyız, okutmalıyız yavrularımıza. Ancak diğer ilimleri okuturken, öğrenirken yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ihmal ettiğimiz için ümmeti Muhammed'in durumu bu halde. Bunu anlatmaya gerek yok. Sağımıza, solumuza, İslam beldelerine baktığımız zaman ümmeti Muhammed'in acınası hali ortada. Bunun sebebi işte yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşmamızdır kıymetli kardeşim. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e ne zaman sarıldık? Dünyaya hükmettik. O nedenle Peygamber Efendimizin insanlara anlattığı, insanlara tebliğ ettiği tek şey yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'di. Kamer Suresi ayet 22, 32. ve 40. ayeti kerimelerde Yüce Rabbimiz andolsun biz Kur'an'ı düşünüp öğüt alsınlar diye kolaylaştırdık. Var mı düşünüp öğüt alan diye de soruyor kıymetli kardeşim. Evet, ezan okunuyor. Dua ile sohbetimizi bitirelim. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin. Bizlere yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i düşünüp ondan öğüt almayı bizlere nasip eyle. Rabbimiz yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i bizlere hayatımıza düstur edinebilmeyi nasip eyle. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i bizlere dost edinebilmeyi, rehber edinebilmeyi, onu kendimize yoldaş edinebilmeyi nasip eyle. Rabbimiz sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Bizleri sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde Ramazan-ı Şerif'e ulaşmayı nasip eyle. Ramazan-ı Şerif'i, içinde bulunduğumuz bu güzel günleri en güzel şekilde ihya edebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Vatanımızı, milletimizi, ümmeti Muhammed'i her türlü kötülükten, felaketten muhafaza eyle. İçinde bulunduğumuz salgın hastalıktan bir an önce kurtulabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, ümmeti Muhammed'i birlikten, beraberlikten, kardeşlikten ayırma. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmak isteyen dahili, harici, vatan hainlerine fırsat verme ya Rabbi. Mehmetçiğimize, bütün güvenlik güçlerimize her daim mansur ve muzaffer olmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi amin.
Bu cennet vatanı bize bırakanların ruhlarını şad eyle. Burada bulunan bu aziz cemaatimizin bu dünyadan ahirete irtihal eden bütün geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Burada bulunan bu aziz cemaatimizin kalplerinin geçirdikleri cümle dua ve niyetlerini hayır üzere kabul eyle ya Rabbi. Evlerimize, yuvalarımıza, evlatlarımıza mutluluk, huzur ihsan eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı milli manevi değerlerine bağlı, vatanına, milletine sevdalı, Rabbimiz anne babalarına saygılı, kendine hakiki kul, Efendimiz'e hayırlı ümmet olarak yetiştirmek istiyoruz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e hadim, Efendimizin sünnetine ram olmuş bir nesil olarak yetiştirmek istiyoruz. Bizleri bu konuda muvaffak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayetinin sırrına mazhar eyle. Yapmış olduğumuz dualarımızı Kabe-i Şerif'te, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mescid-i Nebi'de, Mescid-i Aksa'da yapılıp da kabul olunan dualar arasına ilhak eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.